Hadi bakalım. Hop. Aç bakalım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Hop. Gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Uy, tuttuk tuttuk. Bir daha gelsin. Bir daha gelsin. O bir daha bir daha tutturduk. Hadi bir daha. üç, iki, bir. Oha, bir daha tutturduk. Oha. Kim geliyor? Hop. Hadi oyuncu gelsin. Bu da güzel oyuncu gelsin. Uy. Güzel, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepiniz E A F C Mobile paket açılımına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine paket açılımı yapacağız arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar paket açılımı çok güzel, güzel, çok güzel oluyor arkadaşlarım. Evet, evet arkadaşlar, drum boom ekrana verdim aslında, ekrana verdim arkadaşlarım. Ondan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen böyle bir tane oyun çekmiştik arkadaşlarım. Yeni oyun arkadaşlar, yeni yarış arabası arkadaşlarım çekmiştik. Kim almıştık? Şahin aldı arkadaşlar. Onun modifiye yaptı arkadaşlarım. Çok mükemmel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ondan önce de biliyorsunuz ki arkadaşlarım de yeni mikrofon almıştı arkadaşlar. O yüzden onu tanıtmıştık arkadaşlar. Mutlaka o videoda izleyin arkadaşlarım. Şu an sesimiz güzel arkadaşlar, inşallah güzeldir. İnşallah beğenirsiniz, beğenirsiniz arkadaşlarım. Ve arkadaşlar videomuzu çok uzatmadan geçelim arkadaşlarım. Geçmeden önce de süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlarım. Süper beğeninizi bekliyorum. Kanalımıza abone olup ve bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlarım. Arkadaşlar, arkadaşlarım kanalımıza abone olun ki İnşallah bin abone başlarız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beş yüz abone geçti arkadaşlar. Çok şükürler sizin desteklerinizle, Allah'ın yardımıyla inşallah. İnşallah daha iyi geliriz arkadaşlarım. İnşallah bin abone geliriz. İnşallah iki bin, beş bin, on bin ya da elli bin, yüz bin inşallah o kadar abone geliriz arkadaşlar. Hepsi sizin desteğinizle, Allah'ın yardımıyla İnşallah. O zaman hadi paket açılımına geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, ekran şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gene size güzel beş altı en paket açacağız arkadaşlar. Daha Daha ondan önce arkadaşlarım da bir sürü şeyimiz var arkadaşlarım. Ücretsiz de bir sürü ücretsiz var. Onu açacağız. Ondan sonra da birkaç tane oyuncu aç açacağız arkadaşlarım. Ve ondan sonra takımımızı gö sadece takımımızı göstereceğim, göstereceğim arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlayalım. Önce bir bedavamızdan başlayalım arkadaşlar. Bedavamızdan kim geliyor arkadaşlar bedavamızdan? Yani güzel arkadaşlar, bedavamızdan güzel. Daha gelirse. Gelirse. Hadi bakalım. Hop. iki bin ve gelmedi. Arkadaşlar bu, bir de buradan var. Hadi bakalım burada açalım buradan. Vay vay gel bakalım. Uy, Roberto Carlos. İnşallah çıkar Roberto Carlos. İnşallah çıkar Roberto Carlos. Roberto Carlos. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. Aç bakalım. Hop. Ve gelmedi, gelmedi, gelmedi. Şimdi arkadaşlarım bize hangi, hangi paket açacağız arkadaşlar? Şunu. Arkadaşlar şunu bak. Biliyorsunuz popüler, yeni popüler gelmiş arkadaşlar. Hepsi popüler arkadaşlar. Bakın. Kimler yok arkadaşlar, kimler var arkadaşlar. Herkes var arkadaşlar. U H Ronaldinho, Alonso, Puyol arkadaşlar, Gullit, Roberto Carlos, wow, Haaland.
O Lewandowski var. Belham var arkadaşlar. Herkes var arkadaşlarım. İnşallah burada tuturuz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi süper beğeni gelsin arkadaşlar, daha fazla paket açmak için süper beğeni adımı unutmayın. Kanalımıza abone olun arkadaşlarım. İnşallah bin abone ulaşırız. O zaman hadi başlayalım. Hadi bakalım kim gelecek buradan arkadaşlarım. Hazır mısınız? üç, iki, bir, hop gelsin. Hadi bakalım. yüz elli bin güzel. Hop. Ding ding ding. Gelmedi arkadaşlar. Gelmedi. Belini tutturamadık. Hadi ikinciye gelsin. üç, iki, bir. Aç aç bakalım. Hop. bir milyon. Oha maşallah. bir milyon tuttu arkadaşlar. bir milyon tutturduk. Hop. Down down down. Arkadaşlar bir milyon tuttu arkadaşlarım. Bir de Türkiye'den geldi arkadaşlar. Türkiye'den geldi. Güzel güzel. Arkadaşlar bir milyon tutturduk. Güzel. Hadi bir daha aç. Hadi bir daha aç. Hadi bakalım. Hop. Uy, tuttuk tuttuk. Ha? Stafford. Inter. Kim arkadaşlar bu? Sanchez. Sanchez. Alex Sanchez arkadaşlarım. Oha, Sanchez tuttu arkadaşlarım. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar bir yüz yirmi milyon para gelmiş. Güzel arkadaşlar, güzel oldu arkadaşlarım, güzel oluyor. Güzel güzel güzel. Hadi bir daha, hadi bir daha. Hoşumuza gitti arkadaşlar, hoşumuza gitti. Hadi bir daha gelsin. Bir daha gelsin. O bir daha, bir daha tutturduk. Oha, hadi bir daha. Inter. Sa sağ bek. Oy. Oy arkadaşlar, Manchester City'den sağ bekimizi tuttu arkadaşlarım. Oha, üç milyon altı yüz bin arkadaşlarım. Oha. Oha arkadaşlarım, güzel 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 tutuyor arkadaşlar, bölüm güzel tutuyoruz arkadaşlar. Ne iş? Hadi bakalım bir daha. Hadi bir daha bir daha. Tuttu, hadi bir daha. üç, iki, bir. Arkadaşlar bir daha tutturduk. Oha. Ana anladın. Tutusa. Bu nedir ya? Bu nedir? Arkadaşlar güzel sandım, güzel bir tuttum sandım arkadaşlarım. Yine güzel de. Bu yine güzel arkadaşlar, güzel. Hadi bakalım güzel. Arkadaşlar bölüm güzel tutuyoruz. Bölüm güzel tutuyoruz arkadaşlarım. Güzel oluyor. Hadi son paramıza kalmış aynen. Son paramız arkadaşlar. Son paramıza kaldı arkadaşlarım. Son paramız. Hadi işte tuturuz. Hadi bakalım üç, iki, bir. Tuttur. Hadi. Ah, tutamadık. üç yüz bin. Güzel. Hop. Türkiye. Veli Mago. Veli Mago. Arkadaşlar yine aynı geldi arkadaşlar. Yine aynı geldi. Güzel güzel güzel. üç yüz bin tuttu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bunu bitirdik.
Şimdi bize hediye vermiş. Bakalım neymiş buradan. Hop. Puanımızı alalım buradan arkadaşlar. Puanımızı alalım. Bunlar önemli arkadaşlarım. Ve Şampiyonlar Ligi'nden elli, elli, elli masamızı alalım. Başka kimse kalmadı değil mi? Şimdi kulübümüze gelelim arkadaşlar. Kulübümüze gelelim. Hemen direkt. Hop. Gel baktık kulübümüze. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımımız bu şekilde ve şimdi şimdi takımımızı kuralım arkadaşlar. Otomatik kursun. altmış sekiz oldu. altmış sekiz milyon paramız oldu arkadaşlarım. Ve sağ bekimize böyle, sağ bekimiz, sol bekimiz de böyle. Güzel. Güzel. Yedeklerimiz de böyle arkadaşlarım. Ve diğer yedeklerimizde ne var? Bakın arkadaşlar günün yüzü arkadaşlar güzel tutmuş arkadaşlar. Sanchez'i tuttuk. Güzel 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 arkadaşlarım, güzel tutuyoruz. Güzel. Hepsini güçlü, hepsini daha güçlü atacağız arkadaşlarım. Hepsini güçlü atmamız lazım. Şimdi arkadaşlarım size güzel bir tane oyuncu alacağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi gördüğünüz gibi kalecimiz varsa kalecimiz biliyorsunuz kalecimiz normal bir şey kalecimiz arkadaşlarım. Şimdi burada Şampiyonlar Ligi kaleci var arkadaşlarım burada. Otomatik seç dedik. Şimdi burada kimler var? Bunu tamam. Buradan tam bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Bunu kullanamıyoruz. Böyle sabırdan sabır gerek yok. Hazır mısınız? yüz binlik kalecimiz arkadaşlar seksen beş Şampiyonlar Ligi. O da bakın haç dedik. Aç dedik. Vay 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 vay. Tamam, bunu arkadaşlar bunu aldık. Şimdi de bir de arkadaşlarım bize güzel bir tırnak tırnak açayım arkadaşlarım. Aa şuradan arkadaşlarım. Şaban yine Şaban Ligi. Tamam, otomatik kurmuş zaten arkadaşlarım. Sen bunu bunu kullanmıyor arkadaşlar. Yine artık güzel oyuncu geliyor arkadaşlar. Bize güzel oyuncular lazım arkadaşlar. Bize ön para lazım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Kim gelecek arkadaşlarım? üç, iki, bir. Aç dedik. Aç dedik. Kim geliyor? Hop. Uy. Sağ bek. Sağ bek geldi arkadaşlarım. Yani idare eder. Onun süresi varmış tabii de bunun. Buradan da artık güzel oyuncular var da arkadaşlarım. Tamam. Ya bunu açalım arkadaşlarım. Ben hepsi çok güzel arkadaşlar bunlar. Bir tane bunu açalım. Bir tane. Sadece bir tane açalım bundan. Hadi oyuncu gelsin. Bize bize oyuncu gelsin. Uy. Şu liginden Almanya'dan. Sıfır. Vay vay vay. Anner. Oha arkadaşlarım. O neresi bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyormuş. Vay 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 vay. Veli Maga.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar bu bölüm mükemmel oluyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Şimdi arkadaşlarım başka ne var burada? Yine bir oyuncu Japon Ligi'nden seksen dört ve seksen dokuz var. Tabii kur dedik. Oha. Aa, bu olmaz. Bunu da olmaz. Bunu da olmaz arkadaşlar. Buna bir tane oyuncu gelecek arkadaşlar. Gerek yok. Burada oyuncu bir sürü oyuncumuz var arkadaşlar burada. Ama burada da var arkadaşlar. Burada da var. Tamam, kur dedik. Tamam, üç tane var. Bu tamam.
Tam bu da bu da dandik arkadaşlar. Açalım, bunu açalım o zaman arkadaşlar. O zaman hadi arkadaşlar şunu açalım o zaman. Hadi, hadi takas dedik. Gönder, kim gelecek buradan? Hadi oyuncu gelsin. Hadi bakalım. Oy, tutamadık. Defans. yüz binlik defans geldi arkadaşlar yine. sekiz bin olur. Otomatik kur dedik. Aha yine. Arkadaşlar güzel oyuncu gelmiyor ki arkadaşlar buradan. Tamam çık çık tamam. Hadi sizin için, sizin için arkadaşlarım. Bir daha açıyorum arkadaşlarım. Bir daha açıyorum. Çok güzel bir oyuncu gelir. Hadi bir tane daha aç. Hadi bakalım. Ah, kaleci. Kapa geldi arkadaşlar, kapa. Güzel güzel güzel. dört yüz bin arkadaşlar, dört yüz elli bin neredeyse. Oy güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yeni şey gelmiş, yeni ne gelmiş buradan? O bin. Bin elmas gelmiş arkadaşlarım. O zaman arkadaşlarım bir daha bir daha açalım o zaman arkadaşlarım. Son paketini açalım ve bölümü bitireceğiz arkadaşlarım. Şimdi hemen gel, gel dedik. Yine aynı dedik. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sizin size gelsin arkadaşlar. Bu size gelsin. Arkadaşlar bu size gelsin. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Hop. Aç dedik. Ak. altmış bin geldi. Hop. So, yine sol bek arkadaşlar. Oha, hep sol bek geldi. Neden sol bek geliyor arkadaşlar? Tutamadık. Tit tit tit. Tamam tutamadık arkadaşlarım. Güzel. Evet arkadaşlar şimdi kurumuza geldik. Şimdi otomatik kur dedik. Ve yetmiş milyon oldu arkadaşlar. yetmiş milyon oldu. Kalecimizi kullandık. Kalecimiz bu kişide takım arkadaşlar, takımımız bu şekilde. Ve yedeğimiz bu böyle. Ve diğer yedeğimize bakalım arkadaşlarım. Oy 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 oy. Vay. Evet arkadaşlar takımımız iyice güzel hale geldi arkadaşlar. sekiz sekiz overall'ımız olduk. yetmiş milyon paramız oldu arkadaşlarım. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Daha iyi geliriz arkadaşlar. Sizin desteklerinizle arkadaşlarım. Allah'ın yardımıyla. Şimdi süper beğeni yardım yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video için süper beğeni yardım yazın ki daha fazla paket açımı gelsin arkadaşlar. Süper beğeni, süper beğeni yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ki inşallah bin abone başlarız arkadaşlar. Çok kısa zamanda bin abone başlarız arkadaşlar. İnşallah. Sizin desteğinizle, Allah'ın yardımıyla. İnşallah. Tabii yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yüzünü yorum bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorum yazın ki size sadece oyun, bu tarz oynama açımıza gelsin ya da farklı o eğlenceli challenge'lar, daha challenge'da güzel oyuncu gelsin arkadaşlar, hemen yorumlara yazın. Arkadaşlar dediğim gibi süper beğeni yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorum yazın arkadaşlar. Challenge'lar, eğlenceli, komik şeyler. Arkadaşlar ne aklınıza ne geliyorsa yorum yazın arkadaşlar. Yorum yazın ki daha, daha fazla oyun tarz oyuna gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi süper beğeni yazmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bye. Psh.